Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü nedir? Kanla yapılan ve kan çıkmasını sağlayan bir büyüdür. Bu büyü de çok sıkıntılı, problem yaratan bir büyü. O yüzden bunu da kaldırmamız için size gerekli olan işlemi anlatacağım. Çizgi koyduğum da adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıksın alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlarıma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen her herkese ücretsiz yıldızlarıma bakımını yapıyorum. Tek şartım beni takip etmeniz. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereket işlemi yapıyoruz. Bereket işlemi nedir? Bereketinizin açılması, haklarınızın açılması ve her şeyinizin düzelmesi için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında 20-25 gün içinde bütün sorunuzun, bereketinin hepsinin düzeldiğini göreceksinizdir. Yapmanız gereken adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta nokta koyduğum yerlere yazıyorsunuz. Telefonla ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Eğer ki üzerinizde sıkıntı ya da problem olduğunu düşünüyorsanız bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız sizlere orada ücretsiz yıldız bakımı yapıyorum. Bu ücretsiz yıldız bakımı nedir? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüyoruz ve kalkması için de ne yapılması gerektiğini anlatıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalında bizi takip eden herkese ücretsiz yıldız bakımını yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.